Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Daha da güzel olsun enerjin. Bakalım an açılımında neler söyleyecek kartlar. Haydi bakalım, güzelliklerle kalbimize, niyetlerimize uygun yanıtlar aksın gelsin. İçinde bazı soruları ve cevapları beraberinde bulunduran bir sohbet gerçekleşecek. Belki bu merak ettiğin, zihninde kuşkular duyduğun bir ilişki. Aşkı, duyguları genelde böyle sana sen sormadan detaylarını söylemeyen, zihnini karıştıran yapısıyla öyle çok güllük gülistanlık hissedemediğin bir ilişki içerisinde olduğunu gösteriyor. Sen daha çok kalbindeki bahara, umutlara, duygulara daha çok tutunduğunda mutlu olabilirsin. Ama mutluluğu ona o kadar bağlamışsın ki o ne düşünürse ve ne hissederse hissetsin senin seninle ilgili olan kısımlarında onun duygularına ne kadar önem verdiğini sormuyorsun, kendine ne kadar önem vereceğini söylemiyorsun veya senin ondaki beklentilerin tam anlamıyla nedir, aşk sende neyi tanımlıyor, onlarla ilgili yaklaşımlar sergilemen gerekecek. Yeni tanımıyorsun, belki de tanışmıyorsun. Öyle bir ilişki hali ki kendini de anlatman, ifade etmen gerektiği konuları da birer birer açıklamak zorunda kalacaksın. Öyle ki sen haklısın ama sen bir şeyleri açıklayacaksın. Ama şununla ilgili olarak görüyorum kartlarda. Sen seviyorsan sevginle ilgili olan kısımlarında bunları göstermedin. O yüzden ben şunları hissettim ve böyle böyle yaptığın için belki de bu aşk konusunda yanlış kişi olduğunu düşüneceğim deyip bir ayrılık konuşması. Bu da olabilir. Senin açıklayacağın şeyler bunlar olabilir. Mutlu olmak bizim bir ilişki ve iletişimsel enerjiye doğru geçebilmesi, karşımızdaki kişinin ilişkiyle ilgili bakış açısının değişmesi ise buradaki olacak konuşmalarla ilgili diyor. Ama senin ondan duyup da kızacağın da bir şey var. Kabul edip etmeme konusunda bu seni çok düşündürecek. Yani belki çıktınız, sevgilisiniz, bitmemiş olan bir ilişkisi ama o kadar bağlandın, o kadar büyük aşk var ki vazgeçmek emeklerini yok saymak gibi gelebilir. Bu yüzden seni mutsuz edebilir. Burada kartlar diyor ki her ne olursa olsun yıkmayı seç, korkma ve zamanına, emeğine harcama. En büyük yatırımın sensin, duyguların ve kalbin. Bu yüzden sana iyi gelmeyen, sana zorla kabul ettirilmeye çalışılan hangi gerçekler varsa onlardan uzaklaş. Kalbini bu konuda Ferah tut, talebini kendi içinde, kendi enerjinle zaten zamanı geldiğinde doğru yönde, doğru şekillenmesi için adımlar atmaya yönlendir. Çünkü kalbin var, kanaat getiriyor.
Ve bir gelme hali. Hani bir şeylerin sanki sınırlarında sana karşı gelecek ve seninle karşı olan bütün korkularını, düşüncelerini, onsuz olabileceğini ihtimal verdiğin, mutsuz olduğunu düşündüğün ne varsa da çok da farklı sözlerle ikna edebileceği yeteneklerini ortaya çıkartacak diyor. Kalp tutan kişi o zaman burada kalbi sana karşı sevgi olarak tutacak. Seviyeli ve düzgün bir ilişki ve iletişim kurma konusunda istediğini alamadığını düşündüğün anlaşmazlığın olacak. Ama bir yalanını yakalayacaksın. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bu yalanı belki sana çok fazla şunu hissettirebilir. Yani ben burada senin için bunların düzgünce düzenledim. Hayatımda sana karşı ne istiyorsan verdim olabilir. Sosyal medyanı düzenlemiş olabilirsin, çıkma tekliflerini reddetmiş olabilirsin, onu hayatına endekslemiş olabilirsin. Onun teklifini kabul ettikten sonra çevrenden, arkadaşlarından soyutlanmış olabilirsin. Onun bunları yaptığını düşünürken sosyal medyalarını birilerine eklediğini belki de görmüş olabilirsin. Ve belki de şu kartta hani sana daha fazla bir söz verecek, verdiği sözlerin arkasında tuttuğu sözleri çok da güzel onurlandır, sevgiyle göster ve iyi taraflarından da bak, evet, ama bir şeyi de gördüğün zaman doğrusu onu görmezlikten gelmemelisin diyor. Öyle bir şey ki sanki her şey çok yoluna girdiği için hani bu görmezlikten geldiğini hissettireceğin şey aranızı bozacak diye susmak isteyeceksin. Çok büyük bir aşama kaydettikten sonra öğreneceksin. Örneğin evlilik teklifi, örneğin birlikte yaşamak, örneğin birlikte tam böyle her şekilde ilişki yoluna girdi, tekrar bozulmasın diye neredeyse tartışmak istemeyebilirsin. Burada çünkü fırtına kartı olunca çok güzel gitti, bir şeyler iyi gitti. Fırtına öncesi bir sessizlikmiş demek ki. Şimdi ben bunu mu yaşıyorum? Bu yüzdenmiş dediğin bir duruma dönüşecek diyebilirim. Fakat korkmadan söyleyeceklerin, yapacakların da burada çok önemli. Çünkü kaybetmeyi göze alarak doğruları söyleyerek kaybettiğin zaman karşı tarafın içindeki o sonradan yapacağı başka hatalara da fırsat verecektin diyor. Bunu engellemiş olacaksın. Demek ki aşkı elimde tutayım diye susmak değil.
Bırakmak, ilerlemek, yolunu iyi çizebilmek gerekli. Burada bu yolu sana karşı kullanabilir. Çünkü onu sevdiğini biliyor olabilir, ona zaafın olduğunu düşünüyor olabilir ya da aranızdaki çok büyük bir aşk olduğu için aranızdaki büyük aşka güveniyor olabilir. Bu güven dahilinde de istemsizce aranızdaki sevgi ve duygusallıkla sınayacak sizi. İlişkinizin imtihanı gibi de düşünebilirsin. Çünkü çok sevildiğinde, çok büyük bir aşk olduğunda, ilişki bir imtihan sürecine girdiğinde ister istemez karşındaki kişiye bu kadar bağlılık ve emek ve fedakarlıkları düşünürken bu hatasını tolere edebilir miyim diye düşüneceksin diyor. Büyük hata, büyük açık, büyük bir yanlış bu. Eğer ki çok gözü kapalı bakarsan aşk konusunda görmeyeceksin bunu. Üstünkörü geçiştirmeye çalışacaksın. Çünkü kalbin belki tatsızlık, belki problem, belki tartışma kaldırmıyor gibi hissedecek. Ve sana da artı 2 katı bir iyi davranacak. Yani belki de o iyilik halini ya da sana yaptığı bu yaklaşımları uzun zamandır göstermediği için belki de sırf bunları bile kaybetmemek için durmak isteyeceksin diyor. Yalnız o durma konun kabul ettiğin hatasına dönüşecek diyor. O zaman ben burada yine ne olursa olsun, ne duyarsan duy, ne görürsen gör. Kesinlikle ve kesinlikle iletişim konusunda açık dilli ol. Yani bu senin bırakmak istediğin evliliğindeki ilişkinse, gizli saklı hallerini, hareketlerini görüyorsan, ilgisizliğini görüyorsan, o zaman burada kalp tutan kişi sen olmamış oluyorsun. Onun kalbinde farklı bir ilişki, duygu, bir yanlış, bir yaklaşım, bir hata var ve onu saklıyor ve göz ardı ediyor sun diye gördüğü için üstüne gitmiyorsun, bu konuyu çok irdelemiyorsun diye düşünüyor. O yüzden açık sözlü olmalı. Doğruca kalbindeki hissettiklerini konuşabilmelisin. Yapacağın konuşmalar çünkü büyük bir hatanın ya da büyük bir problemi kabul etmenin eşiğinden seni döndürecek. Evet. Ama hani içinde seninle ilgili olan duygularında yanıldığını gördükten sonrasında zaten artık hani kandırmacası varsa bitecek ki burada zaten bir yalan, bir ihanet durumu var diyor ama hani bak kalp kartın çıktı. Yani sevgi sonunda kazanır ama bu kez de sen düşüneceksin. Bu insanın bir sırrı, bir hatası, bir yalanı var. Açıkçası da bu ortaya çıkacak. Sonra da sen onun o kendini affettirmeye çalışan yönleriyle ilgili düşüneceksin. Affetmemi, kabul etmemi hak ediyor mu? Beni hak ediyor mu? Sevgimi hak ediyor mu? Yani bunu çok düşüneceksin.
Ve zaman zaman niyetini onunla birlikteyken yaptığın niyetleri, yan yana geldiğiniz emeklerine de bir bakacaksın. Bu çok yakın çevresinden bir kişiyle de senin dedikodunu yapıyor canım. Ona da dikkat et. Onu da duyu derim. Kulağını da tamamen kapatma. Yan yana girdiğiniz ortamlarda aranızda konuşulan bazı konuşmaların yansımasını hissedebilirsin. Esintisini hissedebilirsin. Soğukluğunu hissedebilirsin. Arkadaşların, çevren ya da ailendeki insanlar değişiyor olabilir. Bazı insanlara karşı da farklı bir söz, söylem, gösteriş, kendini farklı gösterme gibi etkileri olabilir. Bu yüzden de sen onun bu davranışlarını fark etmemiş şimdiye kadar olabilirsin. Ve bunları denemek için belki birkaç sözü sadece yakın çevrendeki kişilere söyleyebilirsin. O kişilerden benzer cümleler, yakınlaşmalar geldiğinde, onlarla ilgili hisler geldiğinde anlayabilirsin ki konuştuklarının kimden kime nasıl gittiğini, iletişimsel enerjide sevdiğin kişinin çevrendeki kişileri aşk konusunda etkilediğini, olumsuz enerjileri de onlara fırsat olarak verdiğini görebilirsin. Çok farklı, çok net olmayan bir arkadaş, bir yakın, bir dost bu konularda sana hissiyatını güçlendirecek bir yaklaşım sergilemiş. Sen biraz farkındalıksız bakmışsın, çok konduramamışsın açıkçası. Bunu istediğin kadar kondurma, yok de ya da olmaz de, gün gibi aşikar bir şekilde ortaya çıkacak. Konuşulan ya da hissettirilen yaklaşım dahi canı sıkabilir. Belki o kişiyle doğrudan bir iletişim, aşk değil. Bak o zaman şöyle söyleyeyim. Eğer sen evli bir kişiysen, eşinin çevresi ve hayatındaki kişilerle ilgili değişimler başladı ve bir süredir herkes eskisi gibi sana davranmıyor, yanıt vermiyor, aramıyor, sormuyor, konuşmuyor, gelmiyor, gitmiyor ya da tam tersi gelip gidiyor ve bunları hissettirmiyor olsa da tam sonrası bir sonraki aşamada bunun eşinden kaynaklı olduğunu alenen göreceksin. Diğer taraftan da eşinin o kişilerden, içlerinden bir kişiyle de konuşma, gösterdiği yakınlık ve ev içindeki yaklaşımları göstermesi ile ilintili ev hayatınızda da bazı sorunları ve problemleri yaşadığınızı sebepli olarak görebilirsin. Diğer taraftan bekarsan ve sevgilin ilişki kısmında birlikte yaşamıyorsanız, ayrı ev hayatlarındaysanız ve bazı dönemlerde ev hayatıyla ilgili sana gelişlerinin seninle ilgili olan kısmında başka yerlere gitmesi, görüşmesi, iletişimde olmasıyla ilgili bir seçenek orada ortaya çıkacak. Yani bir yalan var ama o yalanın ortaya çıkmasıyla ilgili rahatsızlık duysan da görebilirsin yalanı.
Belki sosyal medyasında göreceksin. Belki iletişimde olduğu arkadaş grubu çevresinde göreceksin. Yani bu aralar görmek istemediğin şeyleri veya duymak istemediğin bir şeyler olsa da ya da onun ağzından duyacaksın. Yani kızabilir, sitem ederken sitemin arasında söyleyebilir. Tepkisini kazandığın bir konudan sonra sana söyleyebilir. Yani sen beni kızdırdın, ben de sana bunları söylüyorum tarzında ya da bak beni kaybedebilirsin tarzında dikkatini çekmek için de yapabilir. Yani bu insanın aşk konusundaki yaklaşımı biraz böyle elde tutulmak istenilmesi, dikkatinin onun üzerinde olmasını isteyici yaklaşımlarla ilintili olduğunu göreceksin. Lakin yapmadığı ya da sergilemediği bir tutum değil, kesinlikle seni kızdırmak ya da dikkatini çekmek için söyledim dese de aslında onun arkasında bunun gerçek olmadığını görebilirsin. Kartlara göre sır var, ortada bir yalan var. Bunun ortaya çıkması ise bu aşk konusunda an meselesi. Sezgilerine, kalbine güven ve peşine düş diyor. Tabii ki sana özel bir bakım yapmamı istersen zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilir. Senin için de detaylı bir bakım yapmamı isteyebilirsin. Tabii videolarımın arasında harf videolarına da bak. İsminin tamamını da dinleyebilirsin. Enerjini burada yoran bir ilişki var. Doğru kararları vermen, doğru seçimi yapman gerekecek. İlişkinde kritik bir dönem ve ilişki içinde yanlışların, doğruların tamamen açığa çıktığı bir süreç olacak. Hepsini değerlendirirken kalbin sana seslenecek, bazı işaretler verecek. İşaretleri doğru takip ettiğinde gerçekleri an gibi görebileceksin. Lütfen kendine çok iyi bak. Kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni yaparak beni destekle. Aşkla ilgili merak ettiklerin konusunda ise aşk açılımı isteyebilirsin. Geleceğe ışık paketine bakabilirsin. Hangisini istersen detaylı güzel bir yorum olacak. Bu güzel enerjiyle, güzel gönlüne göre olacak seçimleri yaparken en doğru kararları vermen dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.